Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu çalmış olduğum eserin, arabesk eserin e, dersini bir sonraki videomuzda bulabilirsiniz. Bir sonraki dersimiz bu eserin dersi olacak inşallah. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Videomuza telif gelmemesi için söz kısımlarını akor eşliğinde ıslık çalarak geçtim. Sizler çalışırken ıslık çaldığım yerlere sözleri seslendirebilirsiniz. Bir döneme damgasını vurmuş olan bir eser, Hakan Taşıyan'ın seslendirdiği bir eser, Gelin Olduğun Gece. Dediğim gibi bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız için yine bir hatırlatma yapmış olalım. Ee, her akşam saat dokuzda yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu videoların devamlılığı için de videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.